Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Ünlü oyuncu Burak Özçevit, karısı Fahriye Evcen'in hamle olduğu haberli doğruladı. Şöyle konuştu, biz daha yeni öğrendik, bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Bunun duyunca çok sevindik. Fahriye Evcen de daha fazla detay vermeden haberi doğruladı. Yüzündeki gülücüklerden aslında neler hissettiğini net bir şekilde ifade etti. Oyuncu çok yeni haber, çok heyecanlıyız, biz de onun heyecanınızdayız şeklinde konuştu. Bu sözleriyle birlikte Fahri Evcen, Alparslar dizisinde hamilelik nedeniyle devam etmek istemediği iddiası yeniden akıllara geldi. Neredeyse bizimle beraber öğrendiniz diyen oyuncu Fahri Evcen, hamile olduğu öğrendikten sonra bunun basına çok hızlı bir şekilde yansımasının şaşkınlığı içindeydi. Burak Özçivit də bunun ayrıca şaşırdıqlarını, başının necə öyrəndiyini mürakkət etdiyini ifadə etdi. Oyuncu, "Biz də xəbəri yeni almışıq. Onun itkisindeyiz." deyərək isim konusunda daha bir şey düşünmədiklərini ifadə etdi. Gözəl bir hamiləlik